Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 9. alıştırmamızı yapacağız. Aşağıdaki cümleleri Arapça çeviriniz şeklinde bir alıştırmadır. Şimdi biz alıştırmaları yazdım ben arkadaşlar. Bunlar nasıl yapıldığını üzerinde konuşarak ifade edeceğim. Bu dersimizde efendim Aksam-ı Seba ile ilgili malum fiiller bakımından arkadaşlar son dersimiz olacak. Bundan sonraki süreçte mazi fiilin meçhulü, muzari fiilin efendim meçhulü şeklinde derslerimiz devam edecek. Şimdi şuradan ben hemen çizgiyi açıyorum. Evet, buradan devam ediyoruz. Şimdi bakınız birinci alıştırmada kapıyı aç, pencereyi açma demiş. Bu bir emirdir. Pencereyi açma ise nehidir ve emri hazır, nehi hazır şeklinde ifade edeceğiz. İftah aç, fetaha fiilini biliyoruz zaten. İftah aç, elbabe kapıyı. La teftah sen açma. Neyi açma? En nafizete pencereyi. Pencereyi açma. Cümlemiz bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz ve fiilimize dikkat ederseniz fiilimiz salim bir fiildir diyoruz. Devam ediyoruz. Her gün Kur'an okuyunuz. Şimdi burada Kur'an okumak ikra'u şeklinde kara'e fiilinden de ben düşündüm. Evet, ikra'u olur. İkra, ikra'a, ikra'u el Kur'ane külle yevmin. Her günü de külle yevmin şeklinde ifade ediyoruz. İkra'u siz okuyunuz. El Kur'ane Kur'an külle yevmin her gün şeklinde. Evet arkadaşlar. Üçüncü alıştırmamız öğrenciler her gün Kur'an'dan bir cüz okusunlar şeklindedir. Bunu tercüme edelim Türkçe'ye. Şimdi burada dikkat ettiyseniz fiil cümlesi şeklinde biz bunu isim cümlesi şeklinde yazmayı uygun gördük. Et-tüllabı öğrenciler bu müptedadır. Bunların hepsi artık haber olarak değerlendirilir. Et-tüllabı liyekra'u diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada okusunlar ifadesini bakınız. Artık emri gayip şeklinde ifade edeceğiz. Liyekra'u onlar okusunlar. Bunu liyetlü diye de ifade edebiliriz arkadaşlar. Kara'e ve tela okumak anlamına gelmekteydi. Liyekra'u okusunlar. İsterseniz böyle dersiniz, dilerseniz de liyetlü şeklinde ifade edersiniz. Cüz'en bir cüz minel Kur'ani. Kur'an'dan bir cüz.
Külle yevmin her günü de bu şekilde ifade ediyoruz. Öğrenciler her gün Kur'an'dan bir cüz okusunlar. Bu şekilde ifade ettik. Devam ediyoruz. Bu problemi çöz. Şimdi halle çözdü demek idi. Bunun emri hazırı hulle de gelebilir. Uhlül şeklinde de gelebiliyordu arkadaşlar. Bunlar mudaf fiil idi. Hulle de diyebiliriz, uhlül de diyebiliriz. Hadihil muşkilete bu problemi çöz diyoruz arkadaşlar. İkiniz bu problemi çözünüz. Hulle, hulla olur. Hadihil muşkilete. Hulla şeklinde ifade ettik. Hadihil muşkileteyi zaten biliyoruz. İkinizle hulla emri hazır tesniye olarak çekimlediğimizde şu ikiniz anlamını hulla'da görmekteyiz arkadaşlar. Entüm hulla, entüma hulla da diyebiliriz ama gerek var mı? Denilebilir de ama biz bu şekilde demeyi uygun gördük. Öyle de denebilirdi. Şuradaki üslupta olduğu gibi isim cümlesi şeklinde de ifade edilebilirdi. Biz doğrudan fiil cümlesi olarak yazdık. Entüma hulla hadihil müşkilete şeklinde daha vurgulu olurdu arkadaşlar. Öyle desek de olur idi. Devam ediyoruz. Tabi burada şunu söyleyelim. Bakın burada halle gibi bunlar mudaf fiildir. Birinci şey şöyle söyleyelim. Ente zamirine göre gayip muhatap, müfret muhatapta hulle ya da uhlül şeklinde diyebiliyoruz ama diğerlerinde daha ziyade böyle mudaflı şekilde fiilimizi, emir fiilimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Ya da idgamlı olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Hulla, hulla, hullu şeklinde ifade edebiliyoruz. O konuya dilerseniz bakabilirsiniz. Devam ettik. Yetkililer bu problemi çözsünler. El mes'ulune yetkililer liyehullu çözsünler hadihil muşkilete bu problemi. Bakın çözsünler ifadesini yetkililerle birlikte düşündüğümüzde burada bir emri gaibin söz konusu olduğunu görmemizde fayda var ki cümlemizi de ona göre yazdık. El mes'ulune liyehullu hadihil muşkile dedik arkadaşlar, bakınız. Rüyanı kardeşine anlatma, bana anlat demiş fiil cümlemiz. Bu kassahu aleyhi şeklinde kullanınız diye biz de yönlendirmiş. Kassa hu onu anlattı, aleyhi ona anlattı arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. La taksus. Tabi burada Nehi hazır olduğu için fiilimizi o şekilde düşündük. Anlatma bir nehi hazır üslubudur. La taksus anlatma rüyake rüyanı ala ihvetike kardeşlerine. Uksus anlat aleyye bana. Uksus hatta arkadaşlar şuraya uksus da diyebilirdik ama onu bana anlat dememiş. Onu bana anlat deseydi burada onu anlamına gelecek şuraya rüyaya zamir değerini buraya yazar idik. Uksushu aleyye olurdu ama kitabımız bizden istemediği için biz de gerek duymadık. Onu söyleyelim arkadaşlar. Hulmun da olabilirdi arkadaşlar. Hulmuke, hulmeke de diyebilirdik ama rüyake dedik biz. Şerden kaçın, hayırdan kaçmayınız ifadesini Türkçe'ye çevirelim. Firru kaçınız. Bakın bu bir cemdir. Görüyorsunuz kaçın ifadesini. Firru kaçınız mineşşerri. Şerden kaçınız. Kaçmayınız ifadesi de arkadaşlar bir nehi hazırdır. Onu da la tefirru şeklinde yaptık. Tefirru ne? La tefirru dedik. Muzari fiili ne yaptı buradaki la? Cezmetti. Cezm alameti nun düştü. La tefirru kaçmayınız minel hayrı hayırdan kaçmayınız diyoruz. Şimdi biraz ilerleyelim. Evet, devam ediyoruz. Kendine bir plan yap. Vada'a li nefsihi huddaten şeklinde kendine plan yaptı anlamına gelir burası. Bunu emir olarak düzenle demiş ve buna uygun hareket et şeklinde bizi yönlendirmiş kitabımız. O zaman da' li nefsike huddeten kendine bir plan yap şeklinde ifade ettik. Harekelerimizi de şöyle daha net görelim. Evet, gördüğünüz gibi. Vada kelimesinin emri hadırı da şeklinde gelir arkadaşlar. Ni nefsike kendin ifadesini buradaki k zamirini getirerek netleştiriyoruz. Huddaten zaten bir plan anlamında plandır. Herkes kendine bir plan yapsın cümlemize geliyoruz arkadaşlar. Herkesi küllü şahsın şeklinde ifade edebiliriz. Küllü şahsın, herkes liyada'u yapsın li nefsihim kendisine huddeten bir plan düzeltiyorum yapsın şeklinde ifade ettik. Şimdi biz burada gördüğünüz gibi emri gayibi tercih ettik.
Devam ediyoruz. Yapsın. Ha, burada bunu şu şekilde de yapabilirdik. Kendinize plan yapınız anlamına gelecek şekilde da'u li nefsiküm huddeten. Kendinize bir plan yapınız şeklinde de ifade edebilirdik ama şuradaki herkes bizi biraz bağladı. O yüzden külle şahsın demeyi tercih ettik. Devam ediyoruz. Herkes planını uygulamaya koysun. Külle şahsın yine herkes diyoruz. Li yada'u koysun. Vada'a yada'u yada'une li yada'u koysun. Huddatehum planlarını. Bunun planını ifadesini huddatehum şeklinde ifade ettik. Neye koysun? Mevdaat tenfiz. Bu yürütme demek arkadaşlar. Uygulama demek arkadaşlar. Herkes ve planını uygulamaya koysun anlamında bu şekilde ifade ediyoruz. Hastaları ziyaret ediniz. Ade döndü demek. Ade el merida cümlesi hastayı ziyaret etti demek. Bunu kullanınız demiş arkadaşlar. Ediniz bakınız cemi gelmiş. Biz de ne yaptık? Ade yaudu ud ziyaret et ya da dön demek arkadaşlar. Udu sizler ziyaret ediniz. El merza hastaları. Meriz müfrettir. Merza ise cemdir. Udu el merza hastaları ziyaret ediniz anlamındadır. Fatma yarın hocayı ziyaret et. Ya Fatimetü de diyebiliriz. Fatimetü de diyebiliriz. Udi el üstade gaden dedik arkadaşlar. Udi Fatma müennes olduğu için zamir değeri entidir. Entiye uygun udi yazdık. Sen ziyaret et el üstaze hocayı gaden yarın. Yarın hocayı ziyaret et dedik. Arkadaşlar zuri de olabilirdi ama biz udi'den kalsın istedik. Aynı anlama geliyor zaten. Yarın oruç tut arkadaşlar. Same yasumu sum gelir. Şimdi müzekker müennes ayrımına dikkat çekmek adına sum müzekker için kullanıldığını ifade ettik. Sumi'nin de müennes için. Şimdi sum gaden yarın oruç tut anlamına gelir. Sumi gaden yarın oruç tut anlamına gelir. Sumla müzekkere hitap, sumi ile müennese hitap yapmış oluruz. Evet, yarın Allah için oruç tutunuz. Bakın cemidir. Biz hem müzekker hem müennesi göstermek istedik. Sumu oruç tutunuz lillahi gaden. Yarın Allah için oruç tutunuz anlamına gelir. Burada cemden kasıt müennes ise diye düşündük arkadaşlar. Bir de o boyutuyla göstermek istedik. Sumne lillahi gaden de olur. Sumu ya da sumne lillahi gaden şeklinde olur ama genel kullanım daha çok müzekker hitaptır. Sumu lillahi gaden onu da biliyoruz.
Evet, şurayı biraz yukarı doğru alalım. Çizimimize devam edelim. Evet, kızım Allah'tan başka kimseden korkma. Ya ibneti, kızımı ya ibneti şeklinde ifade ettik arkadaşlar. Ey kızım anlamında. La tahafi, sen korkma. İlla Allah'a, ancak Allah hariç. Dolayısıyla Allah'tan başka da kimseden korkmayı illallah'e şeklinde ifade ediyoruz. La tahafi illallah'e. Allah'tan başka kimseden korkma anlamına gelir burası arkadaşlar. Hatta buraya şey de diyebiliriz. La tahafi ahaden illallah'e şeklinde de ifade edebiliriz. Buraya bir ahaden de ekleyebiliriz. Bu sadece Allah'tan kork anlamına gelir. Dilersek onu da şöyle ifade edelim. Evet. La tahafi ahaden illallah şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Ailene namazı emret. Umur ya da mur şeklinde bunu ifade edebiliriz. Emret fiilini arkadaşlar. Hatta biz şurada şunu biraz yukarı alalım. Şurada çizmemizi gösterelim. Umur emret ya da mur şeklinde de ifade edebiliriz. Emara fiilinden ehleke ailene bis salati namazı. Neyi emret? Bis salati namazı. Emara fiili bir harfi ceriyle mef'ulde aldığını biliyoruz arkadaşlar. Hiç kimseye kötülüğü emretme. La te'mur emretme. Bişşerri kötülüğü ahaden. Hatta buraya la te'mur ahaden bişşerri şeklinde de bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. La te'mur emretme. Bişşerri kötülüğü ahaden hiçbir kimse anlamında ahaden ifade ettik. Evet. Girmeden önce kapıyı üç kere çal ifadesi. Taraka yetruku el mesela tarakal babe kapıyı çaldı. Yani kapıyı eliyle çaldı anlamına gelir. Burada dakka fiilimiz var. Arkadaşlar bir mudaf fiildir. Onu da dukka şeklinde ifade edebiliriz. Yukarıda geçmişti. Hallede, hulle, uhlul. Burada da udkuk diyebiliriz. Yani şu çal ifadesini utruk, udkuk ve dukka şeklinde üç şekilde ifade edebiliriz. Tabi bir cümlede üç boyutunu göremeyiz ama bir tanesini görebiliriz. Elbabe kapıyı kaç defa? Selase merratin üç defa. Kable duhul girmeden önceydi. Kable duhul şeklinde söylüyoruz. Ali girmeden önce zili çalsın. Bakın Ali çalsın bu bir emri gaiptir gördüğünüz gibi. Aliyünle başladık. Aliyün li yerinle el cerasa kable en yedhule dedik.
Girmeden önce. Tabi burada kable duhul de diyebilirdik. Ama müevvel mastar şeklinde de demek yazılabileceğini göstermek istedik biz. Ali yerinle çalsın neyi? El cerase zili kable en yedhule girmeden önce anlamındadır. Ranne el cerase zili çaldı demek arkadaşlar. O yüzden biz de ranne fiilini tercih ettik. Dilerseniz sözlüğe de bakabilirsiniz. Tabi bu bir emri gayip olduğu için muzari fiilin gayip sigasının başına ne getirdik? Bir lam getirdik arkadaşlar. Emir lamı. Onlardan korkma, benden kork şeklinde bir cümlemiz var. Hafe minhu'yu kullanınız demiş. Hafe korktu, minhu ondan korktu anlamına gelir. O zaman şöyle söyleyelim. Onlardan korkma. La tahaf, sen korkma, minhum onlardan korkma. Hif kork, minni benden. Benden kork. Onlardan korkma, benden kork. Emri hazırı hafenin hif şeklinde gelmekteydi. Onu söylemiş olalım. Bu korkma da nehi hazırdır arkadaşlar. Nehi hazır olarak yazdık. Devam ediyoruz. Onlardan korkmayın, benden korkun. Şimdi burada korkma müfret idi. Burada korkmayın artık ve korkun cemidir. Ona göre yazıyoruz cümlemizi. La tahafu minhum. Onlardan korkmayınız. Sizler onlardan korkmayınız anlamındadır. Hafu minni, benden korkunuz. Hif, hafa, evet efendim, hif, hafu, hif, kork, hafu sizler korkunuz anlamındadır arkadaşlar. Minni benden diyoruz. Onlardan korkmayın, benden korkunuz dedik. Çocuğum vaktini boşa geçirme. Kaza vaktehu abesen. Vaktini boşa harcadı anlamına gelir. Bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Biz bunu artık fiil emir olarak yazacağız arkadaşlar. Çocuğumu şu şekilde ifade edebiliriz. Ya buneyye diyebiliriz. Ya tıfli de diyebiliriz. Burada ya'yı düşürüp büneyye ya da tıfli de diyebiliriz arkadaşlar. Her ikisi de uygundur. Şurayı bir harekelerini görmeniz açısından düzenleyelim. Evet. Şimdi burada boşa geçirme ente zamirine göredir. Yani muhatabımıza, müfret muhatabımıza ne yapıyoruz? Emir veriyoruz. Cümlenin üslubu bu şekilde. La taksi, geçirme. Vakteke vaktini, abesen boşa. Şimdi burada tabi geçirme Sözcüğüne baktığımızda bir nehi hazır olduğunu görmekteyiz. O yüzden ne yapıyoruz biz? Muzari fiilin gayip, muzari fiilin muhatap müfret sigasının başına bir nehilası getiriyoruz ve bu nehilası da muzari fiili ne yapıyordu? Cezmediyordu. Burada illetli bir fiil olduğu için hatta şöyle söyleyelim. Gaza bir nakıs fiildir. Son harfi illetlidir. İllet harfi de düşüyor arkadaşlar. Bakınız bu durumda. La takzi vakteke abesen, bu vaktini boşa geçirme dedik. Şimdi devam ediyoruz. Bu hadisi ezberle ve onu insanlara rivayet et cümlesini Türkçe'ye çevirmeye. Hafizahu ve ravahu ilen nas. Onu ezberledi ve onu insanlara rivayet etti. Şimdi burada bize şunu söylüyor. Hafiza kelimesi üzerinden bu hadisi ezberleyi yapınız. Ravahu ilen nas cümlesi üzerinden de onu insanlara rivayet edinizi oluşturunuz diyor. Biz de ona göre hareket ettik. Bakın hafiza ihfez gelir. Hafiza yahfezu ihfez. İhfez ezberle. Neyi ezberle? Bu hadisi. Bu hadisi de hadel hadise şeklinde ifade ediyoruz. Zaten mef'ulün bihtir. Bu hadisi ezberle, onu rivayet et. Rava kelimesinden bir emri hazır istiyor bizden ve irvihi diyeceğiz arkadaşlar. Bu hi artık buradaki hadise gidecek. Hadisi onu rivayet et. Kime? İlennas, insanlara. İnsanlara da onu rivayet et diyoruz. Evet arkadaşlar, bu alıştırmamız da bu şekildeydi. Bundan sonraki dersimiz mazi fiilin meçhulü çekimi olacaktır. Görüşmek üzere. Ben hepinize başarılar diliyorum.